Merhabalar, Elişi Atölyem kanalına hoş geldiniz. Ben Elif. Bugün örgüye dair bir şeyler paylaşacağım. Uzun zaman olmuştu örgü hakkında bir şey paylaşmayalı. Bunu fark ettim. O yüzden sizinle farklı bir teknik yapılışı paylaşacağım. Ki bunu bilenler muhtemelen vardır fakat bilmeyenler için ben her zaman detaylı olarak elimden geldiğince video paylaşmaya çalışıyorum. Şimdi o örneğimize, modelimize başlamadan önce hemen hatırlatmalarımı yapayım. Ekranın sağ alt kısmındaki ve videonun altındaki abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Aynı noktadaki zil işaretini tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayın, bildirim alabilmek için. Şimdi göreceğiniz gibi popcorn tekniğini sizlerle paylaşacağım. Yani şu gördüğünüz kabarcıkların yapılışını göstereceğim. Ben şiş örgüsü yapmıyorum genelde. Sürekli tığ örgüsü yapıyorum. Yani tığla yapılan her türlü örgüyü hemen hemen yapabilirim. O yüzden şimdilik tığla yapılan teknikleri elimden geldiğince paylaşmaya çalışacağım. Bu hususta isteki almayacağım yalnız. Sadece elimden geldiğince ara ara yer vermeye çalışacağım. Şimdi bunu kenara alalım. Kullanacağım malzeme şu şekilde 3 numara, yani 2.20 milimetrelik bir tığ ve örgü ipiniz olabilir. Amigurumi de bunu genelde kullanabiliyor. Tüm takipçilerimde çünkü çok var. Bu tekniği istediğiniz battaniye veya yelek, her türlü bebek örgüsünde kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle birkaç tane zincir çekerek başlayalım. Bu popcornların yerleşimini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Yani aralıklarını bakın ben burada şu şekilde ayarladım. 3 boş sıra bıraktım. Şuraya tam ortasına denk getirerek bir sonrakini yaptım ve vesaire bu şekilde devam ettim. Siz de aynı teknikleri, yani aynı mantığı kullanarak yerleştirebilirsiniz veya öreceğiniz modelin ne olduğuna, türüne göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi şöyle göz kararı zincir çektim. Amaç gösterebilmek sizlere modelin yapımını. 3 tane boş zincir bırakacağım. 4. zincirin içerisine bir tane tekli trabzan yapacağım. Ve bu ilk sırada hiçbir şey yapmadan bu şekilde tekli trabzan yaparak devam edeceğim.
Zemini kuruyorum ki sonrasında popcorn motifinin yapımını sizlere anlatabileyim. Bu şekilde bir tığ üstü alıyorum. Zincire batıyorum. İki kere de çıkıyorum ilmeklerimi. Şimdi ben bu tekli trabzanların hepsini bitireyim. İkinci sıraya gelince tekrardan görüntüyü normal seyrine alacağım ve devamını tarif edeceğim sizlere. Şimdi tüm trabzanlarımı bitirdim. 3 tane zincir çekiyorum. Dönüyorum. Bir tığ üstü alıp son ördüğüm tekli trabzanın tepesine batarak yine tekli trabzan yapımına devam ediyorum. Şu şekilde 4 tane öreceğim. 4 tane tekli trabzan örüyoruz sırasıyla ve devam ediyoruz. Şimdi sıradaki tekli trabzanın içerisine aynı noktaya, yani aynı tekli trabzanın içerisine 5 tane tekli trabzan yapacağız. 1, 2, 3, 4 ve 5. Böyle. Hatta bir tane daha yapabiliriz. İpim çünkü biraz ince. Bu arada ipinizin inceliğine, kalınlığına göre de bu tekli trabzanların özellikle, yani sadece şu popcorn motifinin içerisine yapacağınız tekli trabzanların sayısını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Baktığınız popcorn motifleriniz biraz sönük duruyor, küçük duruyor. Daha iri isterseniz bir tane daha fazla yapabilirsiniz veya daha az. Şimdi örmüş olduğum, yani bu yuvanın içerisine örmüş olduğum ilk tekli trabzanın hizasına çıkarak bu şekilde tığı buraya geçiriyorum. İlmeğimi çıkarmıştım. İlmeği alıp çekip çıkarıyorum buradan. Sıktıktan sonra bir tığ üstü alıp buraya dikkat edelim, gevşek bırakmayalım. Sıradaki tekli trabzanın tepesine batarak tekli trabzan yapımına devam ediyoruz. Ve böylece ilk popcorn motifimizi yapmış oluyoruz. Böyle devam ediyoruz. Şimdi buradaki bu sıradaki ikinci popcornumuzu da öreceğim. Yerleştirerek ilerleyeceğim ben.
Ardından bir üst sıraya geçeceğiz. Burayı ben şimdi bu sırayı bitireyim ve yapmamız gereken bir püf, yani dikkat etmemiz gereken bir püf noktası var popcorn motiflerimizin aynı yöne denk gelmesi için. Onu sizlere tarif edeceğim. Şimdi burayı ben hızlıca bitireyim. Bir üst sırada tekrardan buluşalım. Şimdi şu sıranın sonuna geldik. Burada bir şeyi tarif etmek istiyorum. Artırmalar, eksiltmeler, köşelerde nasıl yapacağız diye soranlar olacaktır. Şimdi bu başlangıçta 3 zincir çekerek ilk tekli trabzanın tepesine battık. Bu sonda da bakın bir tane daha tekli trabzan var. Onun tepesine değil de şu dönüşte çekmiş olduğumuz zincirle o trabzanın arasındaki noktaya batarak bir tekli trabzan yapıyoruz. Ardından 3 zincir çekerek bir üst sıraya geçiyoruz. Bir tekli trabzan örüyoruz. İlk ördüğümüz tekli trabzan, yani sonda ördüğümüz tekli trabzanın tepesine ve devam ediyoruz tekli trabzan örmeye. Şimdi burada 3 ve 4. bakın tekli trabzan şurada popcorn'a denk geliyor. Burada iki tane ip oluşuyor. Şöyle daha net göstereyim. Şu noktada tam. Böyle biraz diğerlerine nazaran biraz daha uzun gibi görünebiliyor. Onun da tepesine bir tekli trabzan yapıyoruz. Bu popcorn'un yerine geçiyor. Ardından iki tane daha şurada ip var. Onun da tepesine tekli trabzan örüyoruz. Sayıları aslında sayarak ilerlerseniz sizin için daha iyi olacaktır. Yani nasıl ilk sırada kaç tane tekli trabzan varsa her sırada aynı sayıda tekli trabzanın sayılarını muhafaza ederek ilerlerseniz daha net olacaktır. Örgüye veya tığ işine yeni başlayanlar bu şekilde kendilerine bir aslında nokta ayarlayabilir. Her sırada sayarak kafanızın yani karışmasını önleyebilirsiniz. Bu şekilde bu sırada hiç popcorn yapmadan devam ediyoruz. Geldim ikinci popcorn'a. Sırf tekli trabzan yapıyorum.
Ve bir tane boş tekli trabzan kaldı her zamanki gibi. Şu son sırada sıra sonunda gösterdiğim gibi zincirle tekli trabzanın arasına batarak son tekli trabzanı da örüyorum. 3 zincir çekerek dönüyorum. Şimdi döndük tekrardan örgümüzün düz yönüne. 2 tane popcorn motifimiz var. Yapmak istediğiniz popcorn motiflerinin noktalarını belirlemeniz için, yani popcorn motiflerinizin aynı yöne denk gelmesini istiyorsanız, bakın bunları şu yönde ördüm. 4 tane tekli trabzan ördüm, yerleştirdim, devam ettim. Bir daha yaptım. Diğer sırayı bu şekil geldim bu yönde ve tekrardan aynı yönde yapmalıyım ki aynı, yani bu yönde şuradan sağdan sola doğru örerek yapmalıyım ki önceden yapmış olduğum popcorn motifle aynı yöne denk gelsin. Buna dikkat etmelisiniz, yoksa popcorn motifiniz arka tarafa denk gelecektir, olmayacaktır. Şimdi yerleştirmeyi göstereyim sizlere. Tabi isterseniz tümünü aynı hizaya, yani 4 tane yapıp bu hizaya yaparak ilerleyebilirsiniz. Fakat ortalayarak devam etmek isteyenler için göstereyim. Şöyle öncelikle biraz göz kararı öreyim tekli trabzanlarımı. Daha sonra sayarak yerleştireceğiz. Ben bu arada saymadım ilk sırada, fakat saymak daha uygun aslında. Tekli sayılar her zaman daha iyi bu tarz motiflerde. Şimdi arada kaç tane boş şu alt sırada yapmış olduğum popcorn motiflerinin arasını sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane boş tekli trabzanım var. İdeal olan 7 veya 9 olmasıydı fakat şimdi bakalım şöyle kaç tane yaptım. 1, 2, 3, 4. Bu 5. 5. bu oluyor. 1, 2, 3, 4 tane yapacağım. 4 tane boş tekli trabzan ördüm. Ve hemen 5.'ye popcorn motifini yerleştireceğim. Dediğim gibi ideal sayı aslında tekli rakamlar 7 veya 9. Bu şekilde sayarak yerleştirirseniz ortalayacağınız popcorn motifleri daha iyi olacaktır. Daha düzgün yerleşecektir. Ama aynı hizada örecekseniz zaten hiç gerek yok. Sayı pek de önemli değil. Şu an 4, 5 ve 6.
İlmeğimi alıp popcorn motifini topluyorum ve devam ediyorum tekrar tekli trabzanların yapımına. Buradan itibaren zaten işlem aynı. Genelde popcorn motifinin üzerine en az bir sıra mecburuz zaten yapmaya tekli trabzan boş. Boş bir sıra çünkü aynı yöne denk gelmez yoksa motiflerimiz. Ama ara ara yerleştirebilirsiniz. Burada yapmış olduğum gibi ben 3 tane bıraktım. Gittim, geldim, gittim ve aynı yönde tekrar ördüm. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Ben şimdi yavaş yavaş videomu sonlandıracağım. Motifin yapımını gösterdim sizlere. Sorularınızı ihmal etmeyin, yazın. Elimden geldiğince bilgimi paylaşmaya çalışırım sizlerle, bildiklerimi. Mutlaka bakın, tekrar hatırlatayım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tamamen ücretsiz. Ekranın sağ alt kısmındaki ve videonun altındaki abone ol butonuna tıklayarak bunu yapabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. 3 aşağı 5 yukarı zaten ortalandı yine. Tek bir sayı farklı ama yine de ortalı duruyor. Size de şimdiden örecek olanlara kolay gelsin diyorum. Yepyeni bir modelle buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.